Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih on iki Temmuz Cuma. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasaların merakla beklediği enflasyon verisi açıklandı. Buna göre yıllık enflasyon yüzde üç ile beklentilerin altında geldi. Aylık enflasyonsa eksi yüzde sıfır virgül bir ile yine beklentilerin altındaydı. Olumlu enflasyon verisi sonrası Bitcoin'de hızlı bir yükseliş görüldü. Ancak bu yükseliş uzun sürmedi ve yerini düşüşe bıraktı. Öte yandan piyasalar Eylül ayında faiz indirimi ihtimalini yüzde seksen beş olarak fiyatlamaya başladı. Bankacılık devi J P Morgan kripto paralarda yükseliş için Ağustos'u işaret etti. Banka analistleri tarafından hazırlanan son raporda piyasada süregelen tasfiyelerin bu ay önemli ölçüde azalacağı vurgulandı. Analistler buradan hareketle önümüzdeki ay yeniden yükseliş bekliyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkan adayı Donald Trump'tan kriptoya yönelik yeni bir hamle daha geldi. Trump bu ay düzenlenecek olan Bitcoin iki bin yirmi dört etkinliğinde konuşma yapacak. Başkan adayının bu etkinlikte olumlu mesajlar vermesi bekleniyor. Trump son dönemde sektöre verdiği açık destekle dikkat çekiyor. Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, sabit coin şirketi Paxos'a karşı yürüttüğü soruşturmayı düşürdü. Kurum böylece Paxos tarafından çıkarılan Binance markalı B U S D'nin bir menkul kıymet olmadığını kabul etmiş oldu. Binance, B U S D'yi geçen sene New York regülatörlerinin talebiyle borsadan çıkarmıştı. Soruşturmanın düşürülmesinin ardından Binance'in ne yapacağı ise merak konusu.